Seleme ilk dönemimizdeyiz. Söyle çocuğum. Hocam lavaboya giden mi? Seni gözüm hiç kesmedi, neyse git. Arkadaşlar, takip etme özelliğini denedim ama bilmiyorum. Şimdilik kestire, kestire gidecek, bana yorumlarda öğretirsiniz.
Sonunda gidi.
Dersimiz Soğuk Savaş. Sovyetler Amerika birbirine girmiş. Savaşırken Fransa Soğuk Savaşı buldu ve ikisini barış müzakerelerinde barıştırıp ekonomi savaşı yaptılar ve bu savaş büyüdü ve uzaya çıkma savaşına döndü.
Amerika 1789'u buldu ve uzaya ilk bayrağı diken ülke oldu.
Türkiye Sovyetlerin kendisinden istediği belirli toprakları vermemek için Amerika'nın yanında durmuştur. Aynı zamanda NATO için en sonunda Amerika 1789'u buldu ve uzaya ilk bayrağı diken ülke oldu. Neyse zil çaldı, çıkabilirsiniz. Gerçek Suriye benim.
Hayır benim.
Ne oluyor lan? Niye Amerika'ya bakıyorsunuz? Soğuk Savaş'ta yendi diye mi? Onu boş ver de Amerika'nın ilk defa gözlüğü yok, tüm Country Balls videolarında Amerika hep gözlük takardı.
Onu bozverda, Amerikani ilk defa, gzluk umlaut yoktu Country Balls, videolarında hep Amerika gzluk takardı.
Geçin lan yerinize. Oha, ne ara gittiniz?